Merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte
Berkay, beni atarsan döverim bak.
Atacağım mecbur.
Geçen de atmış zaten YouTube videosunu.
Attım, silmedim de.
Üstünde dayımlara gösteriyor televizyondan. Pijamalı pijamalı çekiyor beni, ben Berkay'ı kovalıyorum çekme diye. Allah, bir de onu koymuş.
Koyarım tabii.
Ya 27 abonesi vardı benim. Bir tanesi 100 izlenmiş.
24. 27 abonesi var. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı sallamamaya çalışıyorum. Çünkü bazı yorumlarda diyorlar ki çok sallıyorsun. Sallamamaya çalışıyorum ya. Koçum. İşte fark ettim. Tron. Nereden başlayalım? Buradan başlayalım. Evet arkadaşlar, bu biliriz. Deneyelim. Ben arkadaşlar. Koyayım hatta bakın. Park yeri gibi. Evet, ben parkı turlayayım mı? Hemen bir izin alacağım. Parkı turlayacağım diyeceğim. Tamam. Sonra şuradan gidip geleyim. Evet arkadaşlar, keseceğim mecbur. Ya kesmiyorum ya. Ne yapacağım ya? Patron geliyor. Arkamdan geçen. Bakın arkadaşlar, karşınızda ablam. Yine birinci ablam. Yine.
Kanka dalga mı geçiyorsun?
Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ay yavaş şimdi. Kaç saat uğraştım bilemezsiniz tabii ki de. 2 saat uğraştım. Yok, uğraşmamışım. Ne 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 ne. Daha güzel gözüküyor la. <laughs> Baya. Ya dolanacağım. Ne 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 ne.
Arkadan da geliyorum canım. Bayağı iyi gidiyor. Bayağı. E ne yapıyorum?
Ne isterler, ne isterler.
Ne yapacağım? İki türlü yapmış şuradaki fişkiyi. Lezzeti. Sonunda. Dü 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 dü. Dü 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 dü. Abi. Bakın şimdi böyle yapıyorum. İzleyenlere helal olsun lan. <laughs> İzlemenizi bile çok seviyorum. Gülüyorsunuz, bayağı eğleniyorsunuz. Uzaklaşın şuradan. Sadece fışkıyı göstereceğim, tamam mı? Bakın. Aha şöyle göstermeye çalışacağım elimden. Tamam. Arkadaşlar bir ablamın gelmesini bekleyeceğim. Tamam mı? Ben o sırada sizi bekleyeyim. Durduracağım, tamam. Evet arkadaşlar, ablam geldi. Efa gösterebilir miyim seni?
Berkay'cığım, annem seni çağırıyor.
Kanalına seni gösterebilir miyim? Tamam. Arkadaşlar. Ya şu fişkiyi göstereyim, gideceğim. Evet arkadaşlar. Abla. Geliyor musun sen? Sen arkadan gel gel. Gel gel. Size şu köprüye çıkıp göstereceğim. Köprüye çıkıp göstereceğim ya. Evet arkadaşlar, ben döndüm. Evet bekle. Şu fışkıyı bir göstereyim yakından. Na, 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 na. Bakın. Bakın. Hadi. Bir şu köprüden göstereceğim ya. Tamam. Ne, ne, ne. Köprüye gideceğim. Evet arkadaşlar. Sizin için köprünün ortasına göstereyim.
Babamı arıyorum yoksa.
Tamam. Tam şuradan bir göstereyim. Şuradan bir bakacağım. Bak burası çıktı ya. Bayağı iyi. Tamam, şimdi gidiyoruz. Şu taraftan gitsek.
Hayır, buraya gel.
Taraftan gideceğiz. Hadi gel. Parkı görmüş olurlar iyice. Hadi vur. Hadi vur.
Dur Erkan, bir şey olmuş, gel buraya.
Ne olmuş?
Şurada bir şey var.
Attım. Hadi. Hadi vur. Hadi. Hadi yakala. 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 Yakalayamıyorum değil mi?
Sonuna kadar gidelim. Allah hadi yakala. Seni kameradan görebiliyorum. Hadi yakala. Hadi yakala. Yakala. Geliyor. Geliyor. Hadi yakala. Yakalasana ya. Yakalamazsan seni göstereceğim.
Oradan gel buraya.
Aha bakın arkadaşlar.
Gösteriyorsun kadın mı?
Ablam biraz tatlıdır da. Göz göze geldik. Bayağı güzel bir videoydu. Evet. 404 diyeyim o. Umarım yakında oyun videosu gelecek arkadaşlar. Hoşçakalın. Belki bundan sonraki videolarda gelir de oyun videoları söylemiyorum. Belki belki gelmez. Evet, bay bay. Hadi görüşürüz. Abone olun ha.